Bakın tiplere ver. Ay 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 ay. Ne kadar güzeller. Ay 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 ay. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün videosuna ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olsanız ben de iyiyim, teşekkür ederim. Uzun bir aradan sonra arkadaşlar sizlerle karşınızdayım. Hayvan pazarına geldim. Bakalım bugün bizi neler bekliyor? Nasıl hayvanlarla karşılaşacağız? Uzun süredir de video atamadım. Bundan dolayı kusura bakmayın. Artık bundan sonra rahat rahat sizlere video içerikleri üretmeye devam edeceğim arkadaşlar. Fazla tutmadan hadi o zaman videoya başlayalım. Bakın arkadaşlar. Buralarda ördekler falan satıyorlar. Bakın şunlara. Bunlar bayağı ucuz ya. Sudan ucuz ya neredeyse. Tanesi arkadaşlar ya. Ya üç lira ya dört lira bunların. T L olarak söylüyorum. Bakın şurada mesela Tayland tavukları falan var. Şurada keza. Her şeyi satıyorlar ya. Şuna bakar mısınız? Şuna bakın şuna. Şuna bakın gel. Şiva. Gel. Gel. Bakın burada da varlar bir sürü. Gel, nereye gidiyorsun gel. Şunlara bakın. Şunlara bakın. Gel. Albino gibi aynı değil mi arkadaşlar? Ama burada dediğim gibi albinolar böyle sarı oluyor. Bakın burada ne var? Hamsterlar. Yılanlar. Şu küçücük şey üç bin beş yüz bahtmış. Bir şeyin albinosu ama neyin albinosu bilmiyorum arkadaşlar. Sesim net geliyor mu bu arada ya arkadaşlar size? Bakın burada ne var bakın. Bakın bakın şunlara. Bakın şunlara bakın. Küçücük tiplere bakın. Ne oldu ya? Ne oldu ya? Ne oldu ya? Küçücük bir çocuk. Bakın sincap arkadaşlar. Bunlar birazcık daha pahalı. Şeye benziyor. Sugar Glider'la e, sincapın çiftleşmesine benziyor. Belki olabilir. Bakın tavşanlara. Farelere bakın. Böyle. Gidelim bakalım ileri doğru bizi neler bekliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi size sakallı ejder göstereceğim. iki yaşında. Şuna bakar mısınız büyüklüğüne? Çocuğun büyüklüğüne bakın şuna. Ay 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 koca çocuk bu, koca çocuk. Ay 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 ay. Ne kadar büyük ama görüyor musunuz? Elimle şöyle hesapladığım zaman. Ay ay ay. Kapın kap.
ค่ะ
Kocaman arkadaşlar. Bugün de hava bayağı bir sıcak. Şu anda arkadaşlar muson yağmurları da geçti Tayland'da. Ee, video atamamamın sebebi de bundan kaynaklanıyordu. Muson yağmurları olduğu için arkadaşlar. Şunun ne güzel renk deseni varmış ya. Ay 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 ay. Tiplere bakın.
Ay, bakalım. Gidiyoruz şöyle. Şu biliyorsunuz burası da benim o bıldırcın aldığım yerde arkadaşlar. Bir önceki videodan bilenler varsa. Ya buradaki adam bu güvercinleri, bu hayvanları arkadaşlar bunlar başka bir yerden alıyorlar ama nereden alıyorlar? Şu güvercinlerin güzelliklerine baksanıza. Şunlara. Ne kadar güzeller ya. Oyun kuşları herhalde bunlar. Pek güvercin anlamıyorum. Böyle arkadaşlar. Bugün ama pazarda sakin. Onu diyecektim arkadaşlar. Muson yağmurları olduğu, olduğu için burada. Onun için de pek video yapamadım. Bir şey yapamadım. Ya şu kedinin güzelliğine bakın, şu ileride. Yerde yatıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne güzeller. Aha papağanlar var falan. Bakın şunlara. Bakın şunlara. Kolay kap. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunlar bin bahtmış arkadaşlar. Fiyatları. Yani bin bahta iki yüz elli T L'ye falan tahammül ediyor arkadaşlar. Bakın. Domuzlara falan. Böyle. Arkadaşlar şimdi, şimdi Jaco göstereceğim. Bir tane başka bir papağan göstereceğim. Şu arkadaşlar fiyatı üç bin T L falanmış. Yavru daha bebek. Şunlar da arkadaşlar. Bunlar da aynı şekilde bebek. Bunlar da beş yüz T L tanesi. Yani büyüyünce şöyle oluyorlar işte. Bu bayağı ucuz ama ya. Akıllı çocuğa benziyor bir de bebek. Ne kadar güzel, şunun güzelliğine bakın. Ay sen bebek misin? Bebek misin sen daha? Bunlar da çift şekilde arkadaşlar. Renklerine falan bakın. Neydi bunun ismi, unuttum ya şu tavuğun. A, aklımın ucunda ama bilenler yoruma belirtsin arkadaşlar. Böyle. Kapın kap. Bakın bir sürü var burada. Sultan, Cennet. Bütün papağanlar var. Bakın bu erkek olan arkadaşlar. Şunlar da dişisi. Shiva. This one male, this one female. Everything female, uh, male, so, so handsome. Dedim ki arkadaşlar erkekler dedim her zaman gösterişli oluyor dedim. This one chicken like look like. Böyle. Bakın o Jaco'nun şeyi büyümüş hali bu.
Böyle arkadaşlar. Aynen bebekler işte şunlar. Hoppa. Bakalım. Şimdi buralarda böyle çekim yapmaya izin veriyorlar. İleride göstereceğim size izin vermedikleri yeri arkadaşlar. Bakın şu tavşanlara. Tavşanlar. dört yüz elli bahtmış bunlar. Geçen gün bir tavşan gördüm. Ölen köpeğim aynı Lisa gibiydi. Kocamandı arkadaşlar. Devasa büyüktü. Böyle. Arkadaşlar bakın size ne göstereceğim. Papağanlara bakın. Bakın şunlara. Mirket. Çok güzeller ya. Renklerine baksanıza. Mavili kırmızılı. Bakın şu çocuklara. Ne kadar güzeller. Ay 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 ay. Ne oldu? Büyükler ortalama arkadaşlar dört bin baht ile beş bin baht arasında satıyorlar. Hı. Öyle bir sürü çeşitli. Biliyorsunuz benim sugar glider'lar buradan almıştım arkadaşlar.
พี่ลืมบอกให้
Bakın şu farelerin çokluğunu.
ไปมาแล้วน่าจะซื้อจิ้งหรีด
Oo.
ของมันดูมันขายได้ดูขายได้
Yatıyor musun ya? Yatıyor musun sen ya? Bakın arkadaşlar şu bu kalemona. Bunlar işte çok fazla renk değiştirmiyor arkadaşlar. Aslında renkleri belirginleşiyor aslında baktığınız zaman. Arkadaşlar şunlar da minyatür küçük keçi. Bunlar da oldukça pahalı oluyor arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun ya orada? Çık da bir yüzünü görelim ya. Yemek yiyorlar da. Welcome. Hoş geldin. Bakın. Bakın kayın köpekten arkadaşlar. Tiplerini. Bir sürüler, bir sürü. Tiplere bak tiplere.
มาไอ้นั่นขายเท่าไหร่อ่ะลูกค้าถามไม่รู้ราคา
Bakın mirketlere. Bakın şunlara. Bakın bakın şunlara. Bakın bakın. Bak bak bak. Bak ne oldu ya? Bak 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 şunlara bak şunlara. Ver ver ver. ver. Savadi kap savadi kap ver. Ver. Ver eline ver. Ha.
ว่าไงรถเด็กไปเที่ยวไหนมา งูขายตัวอะไรจริงอ่ะ จริงไหนอ่ะสองห้า อะไรนะสองพันห้า นี่เหรอเอามาปะเอา
Ha. Ha. Ah. Ah. Tiplere bakın tiplere. Ver. Ay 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 ay. Ay ay ay. Ay ay ay. Ay ay ay. Ver.
Ver elini. Ver. Ver, sen küçücük müsün? Aha. Telefonu şarj aletini aldı. Ver. Ver Şiva. Ay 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 ay. Ver. Ver şu elini. Merhaba merhaba. Merhaba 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 merhaba. Ay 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 ay. Ya siz tipe bak şunların ya. Ya siz alışkınız. Ay bak telefonumu almaya çalışıyor. Ya sen hırsız mı oynuyorsun? Ya sen hırsız mı oynuyorsun? Ya sen hırsız mı oynuyorsun? Tiplere bakın şunların tiplere. Ay ay ay. Ya telefonumu istiyor benim telefonumu. Telefonumu istiyor bak, telefonumu istiyor bak. Bak telefonumu istiyor. Beni mi çekeceksin? Beni mi çekeceksin? Hadi bay bay. Bay bay çocuk, bay bay. Ay bay bay ya, bay bay ya, bay bay. Ver elini ver ver. Ay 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 bay bay. Bay bay. Hoppa. Böyle arkadaşlar çok iyiler ya, çok şirinler. Bakın arkadaşlar, Pomerian soranlara. İstemediğiniz kadar Pomerian var şurada. Bunlar üç çeşitleri oluyor arkadaşlar bu arada. Burnu uzun olanlar, böyle kısa olanlar. Bakın şuna. Ay tipe bak şu çocuğun tipe. Ay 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 tiplere bakın şunların tiplerine. Tiplerine bakın ya şunların. Bebek misiniz siz ha? Bakın bakın bakın. Bakın şunların tiplerine. Oh. Çakal ejderlerin büyüklüklerine bakın arkadaşlar. Ne kadar büyükler. Ay ay ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Bunlar en az bir ya da iki yaşında arkadaşlar.
โซโซ
<laughs> Bakın şuna.
เตกู
Bakın bir şey gösteriyor bana. Oh. Atmayın.
ไม่กัดแต่ มันยังไม่ ได้อาบน้ำ
Bakın şunları. Şunlar, şunların büyüklüklerine bakın arkadaşlar. Agresif gibi duruyor ama pek güvenemedim. <laughs>
เตกู
Ay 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 şunlara bakın. Şunlara bakın şunlara. Şunlara bakın şunlara.
ไม่กัด อันนี้ก็ไม่กัด
Ay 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 ay. Ay I know. Bak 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 şunlara.
No bite.
Bakın arkadaşlar bakın. Bakın şöyle. Hoppa. Şu güzel çocuk ama. Ay ay ay.
อะ แมว
Songfang bat.
ใช่สองพันบาท
Hoppa.
So cute.
Okay. Arkadaşlar bu iki bin bahtmış. Güzel bir çocuk ama. Bayağı bir ucuz. İndirimle bunu bin bahta alırsın ya. Songfang bat. Hmm. Bakın şunun güzelliğine arkadaşlar. Her şeyi elime atıyorum ya ben de. Bakar mısınız şuna? Çok iyi ya. Hoppa.
Şöyle koyalım. Bay bay. Hani
มันลงถูกล็อกเนี่ยเห็นนะกดไม่ลง
Hoppa. Kapın kap. Bakın şu pomeryanlara. Bakın şunlara.
No photo.
Şöyle bakın. Şöyle bakın. Bunlar bu, bu, burnu küçük olanlar arkadaşlar. Hani demiştim ya size bir burnu küçük olan var, bir de burnu uzun olan var diye. No photo diye hiç umursamıyorum ya. Ne yapacak sanki anasını satayım. Bakın şunlara.
หาพันอะไรอยู่ ครับ
Şunların güzelliklerine. Shiva. So bigger.
ห้ามถ่าย รูปนะคะ
So bigger. No photo diyor. Ben de fotoğraf çekmiyorum zaten arkadaşlar. Video çekiyorum. Bakın sincapları göstereyim ben size. Böyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar sfenkslere. Dükkan temizliyorlarmış. Koymuşlar içeri. Bakın burada da varlar. Bakın burada. Yavru bebekler. Ne yapıyorsunuz ya çocuklar? E sen ne yapıyorsun ya? Aha. Aha. Gel. Ay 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 ay. Bakın şu çocuklara. Bu ördekler bu kadar büyük kalıyormuş arkadaşlar. Hı. Ay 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 dostum başım ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay ay ay. Ay ay ay. Heh. Ay ay şu çocuğun tipine bakın. Ay ay ay. Ay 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 ay. Küçücük bir bebek bebek. Ay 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 ay. Ay ay ay. Ay ay. Ay ay ay. Küçücük müsün sen? Küçücük müsün sen? Hı. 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 Koca kedi. Koca kedi. Kara kulak arkadaşlar, biliyorsunuzdur bunu. Ya bu kara kulak ya bu çocuk. Ya bu çocuk kara kulak ya. Kara kulak bu, kara kulak. Ay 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 ay. Bebek misin sen de? Bebek misin sen de? Hı? Ay. Ay ay ay. Ay ay ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Bebek bu da bebek. Bebek daha bebek. Bunu alın böyle sevin arkadaşlar. Bunu böyle sevin. Ay sinirlenme ay ay. Ya bu bildiğin kedi ya, kedi. Ay ay ay. Bebek bu da bebek bebek bebek. Koca bebek bu, koca bebek. Ay ay ay. Ay ay ay.
Gel buraya gel gel. Gel buraya gel. Tamam gel. Gel ver. Ver elini ver ver.
แมวครับ สองแสนห้า
Meow Sinirlenme ya. Bana mı kızıyorsun ya? Ya bana mı kızıyorsun sen ya? Bana mı kızıyorsun ya? Anam anam anam. Ver. Ver elini ver. Ay ay ay. Bana kızıyor bak bana. Bana kızıyor bana bana. Bana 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 bana. Çok iyi değil mi arkadaşlar? <laughs> Kapıyı kapatak da kaçmasın.
Like a water dragon.
Arkadaşlar hani bu, bu ayakları olan balık var ya, ismini bilmiyorum mesela, bakın göstereyim size ayaklarını. Değişikler ama kertenkeleye benziyorlar. Bakın arkadaşlar şu ayaklarına. Görüyor musunuz? Garip çocuklar ya. Değişik çocuklar. Ayakları falan var. Bildiğiniz ayak yani arkadaşlar. Bakın şu çocuklara. Ya sen sen ne yapıyorsun yavrum? Korktu bak. Korktu korktu bu çocuk. Bakın şunlara. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun orada ya? Ağzını açmış. Şu oğlana bakın ya. Lan bu çocuk kocaman lan kocaman. Maşallah kocaman lan bu çocuk kocaman. Ay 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 ay. Ay kıskandı bak, bu da hemen geldi bak, kıskandı bak. Ay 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 ay. Gel bakın şunları ya. Küçük çocuk gibi seviyorum anne çocuklar arkadaşlar. Bakın tam yukarı çıktı, ilk çıkarken gördüm. Şöyle çıkar mı acaba? Bakın yüzüyorlar. Arkadaşlar bakın buralarda el yapımı yapılan şeyler, yani el, elle üretiliyor. Handmade. Çantalar. İşte buradaki tabak altlarım diyeyim artık. Tabak altı değil sanırım ya bu. Aynen. Bardak altı, pardon. Bunlar mesela el yapımı. Keza aynı şekilde. Bunlar timsah derisi. Keza timsah derisi bunlar da. Şu çantalar mesela üç bin baht arkadaşlar. üç bin dört bin baht olması lazım. Öyle. Burada yapıyorlar mesela. Şunlar mesela gene aynı. Timsah çantası gene şu görmüş olduğunuz. Her şeyi arkadaşlar burada gördükleriniz el yapımı. Güzel bir yer. Burada işte halı mı diyeyim artık, ne diyeyim. Kapın kap. Böyle arkadaşlar. Bakalım ileri doğru gidelim. Bakın arkadaşlar burada da yılanlar falan var. Şöyle göstereyim size.
Ne kadar güzeller ama ya. Hepsini ayrı ayrı seviyorum arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel hayvanların. Arkadaşlar bakın burada parklar falan var.
Yeah, นี่
Bakın şunlara, çocuklara. Ay ay ay.
นี่ boy
Ay ay ay. Ne oldu ya?
ที่ดูก่อน นะ เดี๋ยวราคาดู ให้ได้
Tipe bakın şunlara. Çirkin çocuk. Şunlara bakın hele.
Eight thousand five hundred seven thousand five hundred Boy.
Bakın şunlara. Şunlara.
อันนี้ girl Girl. Boy
Ne yapıyorsun? Tipe bak şunun gözüne. Sen ne diyorsun ya?
อันนี้ อันนี้ boy อันนี้ boy
Ah ah golden ay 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 golden ay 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 puppy.
boy boy อันนี้อัน นี้ chocolate color
Golden'a bakın ay ay ay. Puppy lan bu, puppy lan. Lan puppy lan bu, puppy lan.
อันนี้มันเป็น black อันอันนี้อัน นี้ อันนี้ nine thousand อัน นี้ seven thousand five hundred อันนี้ same seven thousand อันนี้มี eight thousand five hundred อันนี้ boy beautiful.
Husky. Husky. Husky misiniz siz? Husky misiniz siz? Husky misiniz lan siz? Husky misiniz lan siz? Tipe Pomerian. Puppy.
yeah, that's beautiful. No?
Böyle arkadaşlar devam edelim bakalım. Arkadaşlar şu balıkların renklerine bakar mısınız ya? Şuna bakar mısınız? Bunu alın böyle arkadaşlar, evinize koyun. Böyle izleyin. Bunu. Harbi çok iyi ya. Harbi çok iyi ya. Şunun renklerine falan bakar mısınız? Çok iyi renkler. Mükemmel. İçindeki bitkilerin her şeyi falan canlı. Shiva. Arkadaşlar şuradaki papağanlara bakın. Ne kadar güzeller. Bakın şurada. Bunlar pahalı. Şunların renklerine falan baksanıza da mükemmeller ya. Koca oğluna bakın. Koca oğluna, kuyruğuna muyruğuna. Gel. Gel. Devasa büyük arkadaşlar. Çocuklar mesela. İçeridekileri de göstereyim ben size. Ne kadar güzeller aynı.
กำลังหัดกินเองเนี้ยไปป้อนน้อยหน่อยแต่นกพูดไม่ได้สายพันธุ์นี้ ไม่ได้เลย หรือไม่ก็เล่นหรือไม่ก็เล่นสายพันธุ์นี้สายพันธุ์นี้ก็คือ cockatiel ก็เป็นนกเชื่องน่า รัก แต่พูดไม่ ได้ เหมือนกันนะครับอย่างนี้เป็นนกประมาณสี่ปีเป็นพ่อแม่พันธุ์ใช่ถ้าเป็นลูก นก
Bakın şunun güzelliğine arkadaşlar. Ne kadar güzel renkleri var. Koca oğlanı göstereyim ben size ya. Ne yapıyorsun ya babaş? Babaş ne yapıyorsun ya? Gel bir seveyim seni gel. Heh. Gel. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Şurada köpekleri göstereceğim ben size. Bakın şu yatanlar yavrular arkadaşlar. Şu yatana bakar mısınız? Hele şu içeridekine. Büyüklüğüne. Şöyle adamdan pay biçin zaten adamdan daha büyük arkadaşlar.
Keza aynı şekilde şu. O kadar büyük ki artık yani. Kafes kadar neredeyse. Bakın şu tavşanlara, şuradaki tavşanları göstereyim ben size. Geçen gün burada bir tavşan vardı. Ha, ha burada hatta helerde. Yok. Abartısı var ya, devasa büyüktü arkadaşlar.
ดีขึ้นนะมีปัญหาฉี่ ไม่ค่อยร้องบอกอะไร
Bakın şu tiplere. Şunun tiplerine bakın şunlara. Ay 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 çok güzel çocuklar ya.
ไปพี่เอาไปก็เกือบ
Bakın şu karşıda varlar. Güzelliğine bakın şunun ya.
ก็เนี่ย
Ay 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 maşallah maşallah ne güzeller. Ne güzelsiniz siz ya. Cute. Oy. Böyle arkadaşlar şurada da zaten şeyler var. Papiler, Pomeryanlar. Ay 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 tavşan gibiler ya. Ay ay ay. Çok iyiler ya. Bakın arkadaşlar. Oh şu. Şuna bakınsanız da. Şunlara. Devasa büyükler ya. Aha. Chihuahua. Chihuahua, Chihuahua. Chihuahua. Altını beslemişler. Altını beslemişler bu çocuğun. Böyle arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Artık devamlı sık sık videolar gelecek. Kendinize iyi bakın. Bay bay.